Oyun filminden herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Outlast'ın yedinci bölümle karşınızdayım. Umarım bu videoyu severseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Bugün sizlerle birlikte girişte de söylediğim gibi Outlast'ın yedinci bölümle karşınızdayım. Her neyse, lafı fazla uzatmayacağım. Ee, başlayalım arkadaşlar. Bundan sonra böyle e, serilerde fazla lafı uzatmayacağım, bilginiz olsun. Neyse başlayalım şimdi. Burada gördüğünüz gibi ilk bölümde e, altıncı bölümde burada kalmıştık arkadaşlar. Bu yedinci bölüm oluyor. Şuradan pilleri alalım. Bazen iki pil vermez, şimdi iki pil vermeye başladı. Burası herhalde birisinin kamerası kalmış. Hadi devam edelim. Bu arada videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve de yorum yapmayı unutmayın. Bazı yerleri keseceğim, bilginiz olsun. Sıkıldı, sıkılacağınız yerlerde e, ben ayarlayacağım. Onu da söylemiş olayım. Neyse başlıyoruz. Şimdi ilk bölüm, yani altıncı bölümde arkadaşlar e, buradan ya da şuradan gidecektik ama burada bitirdik. Ee, şimdi buraya bir gidelim bakalım. Buradan gidiliyor mu ya? Aa bak burada bir tane adam var. Yaşıyor mu lan? Aa böyle pil varmış. Tamam. Teşekkür ederim pil verdiğin için. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Evet şöyle gidelim. Aa burası ne ya? Kırılmış mı burası böyle? Ha şuradan yandan gideceğiz. Aa dur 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 dur. Dur adam var orada, dur. Dur adam var orada. Duyuyor musunuz? Tipsiz Allah'ın tipsizi. Tipsiz ya. Neyse şöyle biz gidelim bakalım. Şimdi buradan karşıya atlayacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradan karşıya atlayacağız da buradan atlarken ya aşağıya düşeriz ya da ee, başka bir şekilde olabilir. Neyse atlayalım biz bakalım. Ah be, olmadı be. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya atladım arkadaşlar. Ya atlamak çok zor arkadaşlar. Direkt yani düşersiniz burada. Dikkatli olmanız lazım buraya geçerken. Onu da söylemiş olayım. Bu arada aşağısı yanmış. Daha zaten e, altıncı bölümde buradaydık. Aa bak adam var orada. Bak aa, deliye bak, deliye. Beni bekliyor. Sen beklersin beni. üçün beşini beklersin orada. Hadi bakalım devam edelim. Bu ne burası? Yatakhane gibi bir yer herhalde ya. Dikkatli olmamız lazım burada da. Aa buradan aşağıya mı düşeceğiz biz? Aa burası niye böyle? Aa, aa, aa. Oha. Sen nesin? Sen nesin lan? Ne oluyor lan? Hayırdır oğlum? Neyse şöyle biz gidelim. Erkek adam korkar mı be? Erkek adam korkar mı? Şuraya yukarıya gitti. Biz de yukarıya çıkacağız. Şöyle. Şöyle gidelim arkadaşlar, e, hızlı bir şekilde. Daha demin arkadaşlar bir şey geçti şuradan, bir hayalet geçti. Daha alttaki hayalet buraya geçti. Korkuyorum ya, buralarda bir şeyler olabilir arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Buraya mı gitsek acaba?
Yoksa bu tarafa mı gitsek? Burada birisi mi var? Yok, orada birisi yok. Korkuyorum ben, orada birisi mi var niye zannediyorum. Gitmeyeceğim oraya, ben bu tarafa gideceğim. At gibi koşturmaya gerek yok. At gibi koşturmaya gerek yok. Abi ya kamera var, pil niye koymuyorsun yanına ya? Bu kadar nankörlük olmaz bir insan ya. Aa, ranzanın altına giriyoruz. Bazanın altına giriyoruz, tamam. Ne diyor? Ok bu tarafa doğru gösteriyor. O zaman buraya doğru gideceğiz. Şöyle gidelim. De dur bakalım. Ha, burası açılmıyor zaten. Buraya gideceğiz. Kapı kapandı. Ben buradan gitmek istemiyorum ama. Buradan gitmek istiyorum. Oha! Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi burayı? Burası ne ya böyle? Bu arada e, bizim bu oyunda oynadığımız karakter bazen e, arkadaşlar kendisi şey yapıyor. Şöyle bir e, bir şeyler yazıyor yani oyunda şöyle. E, dokum, dokümanlar burada. Burada da notlar var. Notlar kısmında bu karakterimiz e, kendisi bir şeyler yazıyor da bunları okumaya gerek yok. Siz zaten biliyorsunuz. Ben sadece oyunu size bilmeyenler için göstereyim diye o yüzden tekrardan çekiyoruz yani. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oldu? Öldük mü? Kapıyı yavaş açtım ben. Sen niye böyle öküz gibi açıyorsun bu kapıyı? Ben yavaş açtım aslında da neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Aa, adamlar var içeride. Abi sokma benim içime. Sen niye bana sokuyorsun ya bunu? Aa, ölüyoruz. Aa, aa ölüyoruz ya. Aa, delinin zoruna bak. Aa, ölüyoruz ya. Niye böyle bir şey yapıyorlar bunlar bize ya? Oha. Bunlar bu arada e, ikizler arkadaşlar. Hani bir zaman hapishaneye girmiştik ya, böyle şey koğuş gibi vardı ya. Oradaki ikizler bunlar. Bak biri gidiyor oraya. E, biri nerede? Biri gidiyor oraya. Biz dikkatli bir şekilde buraya gidelim. Tamam. Girdik içeriye. Okey. Buraya girmeye gerek yok. Orası kapalı. Burası yeni bir yer arkadaşlar herhalde. Şu an şu kapıdan geldik. Şimdi şuraya doğru gideceğiz. Şöyle dikkatli bir şekilde gidelim arkadaşlar. Vallahi buradan aşağıya düştük mü ölürüz. Vallahi ben bilmiyorum yani nasıl olacağız. Aşağı düşsek ölürüz, gebeririz ya. Neyse şöyle gidelim. Şimdi karşıya atlayacağız. Hızlı bir şekilde atlayacağız. Umarım düşmeyiz arkadaşlar. Hadi bir, iki, üç. Şöyle hızlı bir şekilde. Tut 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 tut. Tut abi. Tut. Tut. Aha, kamera gidiyor. Tut lan. Tut kamerayı. Allah seni ne yapmasın be. Kırıldı kamera. Ana parmağımız da koptu ya. Aa, aşağıda. Aha. Bizi görmeden tutmamız lazım orayı. Tut abi, tut abi, tut abi.
Tut abi. Tut abi. Aha. Tamam. Ama ne yazık ki kameramız düştü arkadaşlar. Buraya bir yere gidebiliyor muyuz sizce? Buralara gidebiliyor muyuz? Anasının ödüm patladı birden ya. Ellerini çıkarınca adam ödüm patladı. Gerçekten ha. Ne diyor? He, yani kameranı e, düştüğü yerden al diyor. Orası peki neresi yani? Bu kamera nereye düştü? İlk hani aşağıya düştük ya biz. Oraya düştü bu. Şimdi onu almaya gideceğiz. Tabii sen bunları nereden biliyorsun dersen biliyorum yani. Sonuçta biz bunları e, daha önceden oynamış insanlarız. Oynadık yani. Bayağı oynadık yani. Buradan aşağı düşemeyiz değil mi? İstesek de gidemeyiz buradan aşağı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tuvalet gibi, koğuş gibi bir yere geldik. Bilmiyorum burası nasıl bir yer arkadaşlar. Kameramız yok, hiçbir şeyimiz yok. Yani o koca adamlar burada da olabilir de bilmiyorum yani. Şu an bir yere gidiyoruz artık da. Aa, burası ne? Buradan aşağı mı ineceğiz? Aa, buradan aşağı ineceğiz herhalde ya. Şurada gördüğünüz gibi. Şurada duş alsaydık biz herhalde. Tabii bir yıkansaydık, kanları falan yıkasaydı aslında iyi olurdu. Yani adam şey oluyor. Neyse buradan aşağıya atlayalım. Şu, şuradan aşağıya da atlayacağız. Da tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar da koşturmalı bir sahne olacak sanki diyecektim. Ödüm patladı. Gene ödüm patladı ya. Ya bu, ben buraları biliyorum aslında da ödüm patlıyor ya benim. Niye böyle oluyor ben anlamadım gitti ya. Allah Allah. Niye böyle bir şey oluyor ben anlamadım gitti. Burada birisi bir şey mi olacaktı burada? Korkuyorum ya. Buraya gitmeye korkuyorum da geliyor. Aha. Şöyle mouse'u hızlı bir şekilde hareket ettiriyorum şu anda. Lan niye eziyorsun beni? Niye beni eziyorsun oğlum? Ben sana bir şey mi yaptım? Deyiyorsun çocuğuna bak. Beni ezdi gitti ya. Aha. Orada kim var? Kamera buraya mı düştü? Aa, pencerelerde yağmur damlacıklarını izleyen adamlar var ya. Ya da küçük çocuklar, aynı onun gibi. Sen de kimsin? Sen bize zarar verebilir misin bakayım? Yok ya. Zarar veremezsin sen bize. Şöyle bir fotoğraf almak istiyorum da senlik bir fotoğraf yok burada zaten, almayacağım. Bu ne lan? Ha, su şişeleri. A yüz birde satılan su şişelerine benziyor herhalde bunlar. Şöyle dikkatli bir şekilde geçelim. Burası çok değişik yer arkadaşlar. Çok farklı bir yere geldik arkadaşlar. Kamera karşıda herhalde. Şöyle gidiyoruz ama bilmiyorum yani, karanlıkta hiçbir yere gitmeyi sevmiyorum aslında ben de. Gidiyoruz yani. Korkuyorum ya. Karanlıkta bir yere gitmeyi sevmiyorum aslında ben de. Şöyle alalım. Yeni görev, üçüncü kata çık. Aha. Aha, kaç. Kaç Cafer abi kaç. Adamlar orada. Adamlar orada. Kaç Cafer abi. Kaç. Kaç. Sizi ben bırakıyorum artık. Kusura bakmayın ya. Sizi böyle bırakacağız da. Daha sonra gelirim ben. Gezmeye gelirim buraya, tamam mı? Ama biz oradan ayrılalı çok uzun zaman oldu. Çoktan.
Onlar buraya gelemez zaten. Sesler de gelemezler zaten de. Her neyse şöyle gidelim tekrardan. Şöyle gördüğünüz gibi karşıya zıplayacağız şimdi arkadaşlar. Zıplayalım. Bu arada arkadaşlar dememe çok takılıyorsunuz. O yüzden kusura bakmayın tekrardan. Yapacak bir şey yok yani, ağzıma yapışmış. Evet, gördüğünüz gibi zıpladık. Ee, yeni görev e, yönetim bloğundaki e, bir şeyler yazıyor işte. Ben tam kaçırdım, oraya okuyacaktım. Kaçırdım. Aa, burası ne? Karşıya mı zıplayacağız? Aşağıya mı ineceğiz? Aşağıya zıplayacağız herhalde ya. Karşıya bilmiyorum. Karşıya bir zıplamaya deneyeyim ben. Deneyeyim ben karşıya zıplamayı. Aa, tamam, buraya gideceğiz. Pili değiştireyim ben bir arkadaşlar isterseniz. Tamam, şöyle gidelim. Aha. Çok değişik bir yer burası. Oyun kaydetti. Bir şey oldu. Ha ha, deprem oluyor. Aha, deprem oluyor zannettim vallahi ya. Şöyle dikkatli bir şekilde gideceğiz. Aşağı ineceğiz herhalde ya. Başka ineceğimiz bir yer yok ama normal bir şekilde değil. Böyle koşturarak ineceğiz böyle. Hadi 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 hadi. Hadi adamsın sen. O ne lan? Sen de kimsin? Sen de kimsin?
Only one way out. Only one way.
Sen de kimsin? El bir şey mi vereceğim bana? Eli kol hareketi yapma bana ha. Patlatırım bak beynini.
How do you know you're not a patient?
Sen niye kilitliyorsun kapıyı? Değilsin çocuğu. Niye kilitliyorsun kapıyı? Aa, buradan aşağı ineceğiz şöyle. Gidelim şöyle. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Buralarda oyun biraz donabilir. Kusura bakmayın. Şöyle gidelim. Çünkü yeni yere geçtiğimiz için çanklar da yenikten yenilenecek tabi. Ondan. Neyse devam edelim şöyle. Gördüğünüz gibi su parçacıkları falan var. Bizim işimiz su parçacıklarında değil aslında da. Gene şey yapıyorum. O ne lan? Aa, ayıya bak ayıya. O koca ayı vardı ya bak orada. Dur, o buraya gelecek herhalde ya. Dur. Buraya geliyor. Eğil. Dur, o buraya gelecek şimdi. Biz o arkasında, yani o ileriye giderken biz onun arkasından fıydırıp kaçacağız arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım. Kaç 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 kaç. Kaç Cafer abi kaç. Kaç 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 kaç. Buraya mı gireceğiz? Aha, buraya gireceğiz, tamam. Bulduk. İlk, ilk de buldum vallahi. İlk de buldum. Abi ne oluyor lan? Tutunsana lan. Adam geliverecek arkamızdan. Ha desin çocuğu. Geliverecek şimdi arkamızdan ya. O koca ayı dışarıda da var, burada da var. Öyle bir ödüm kopuyor. O ne lan? O ne? Aa, kafasını patlatmışlar adamı. Ay yazık. Kafasını patlatmışlar adamın. Kırmışlar yani, öyle söyleyeyim. Normalde buradan ileriye de gidiliyor da ben öyle bir manyaklık yapmayacağım ben. İleriye gitmeyeceğim ben.
Şöyle. Ne oldu abi? Ha, bunu itekleyerek gidebiliyoruz. Tamam, itekleyelim. Öyle adamı iteklemek istemiyorum aslında da neyse. Evet, gördüğünüz gibi. Aşağısı, yukarısı. Ya hani zamanında buradan geçecektik ya şu aradan. İşte orası burası aslında arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurada cam kırıkları falan var. İşte buraya geçemeden adam bizi aşağıya attı. Bir daha söylüyorum. Adam bizi aşağıya attı. Biz burada aşağıda öldük yani. Onu da söyleyeyim. Şimdi buraya bir girelim bakalım. Burada bir şeyler var mı? Aa, pil var orada. Neyse arkadaşlar, bir şey yokmuş burada ya. Şöyle gidelim. Kapıyı açalım. Şöyle bu tarafa doğru gideceğiz. Çünkü başka gideceğimiz yer yok. Yavaş bir şekilde. Onu öğrendim ya. Nasıl açılacağını öğrendim, o yavaş bir şekilde açılacağını.
I'm supposed to tell you the key to the house of God is in the theater.
Ne oluyor lan? Sen de kimsin? Bak normalde yukarıya gitmemiz lazım herhalde arkadaşlar.
Behind the light. Theater behind the light. You have to see the movie, so that's where I left the card.
Bu kapıyı için anahtar gerekir.
Okay?
Bu kapı için anahtar gerekir diyor arkadaşlar. Ya kapıyı açamıyoruz şu anda zaten istesek de. Şimdi e, normalde devam etmek istemiyorum ama devam edeceğim arkadaşlar.
Yes, coming! Coming!
Hemen kısa tutmayacağım yani. Her neyse, buradan şimdi aşağıya gitmek istemiyorum ben. Ee, buradan e, yan tarafa da gitmek istemiyorum aslında da ama yapacak bir şey yok yani. Buraya gittik zaten. Şöyle yan tarafa doğru bir gidelim bakalım. Bizi nereye götürecek oyun? Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Yeni bir yer arkadaşlar bu arada burası. Şöyle. Ne oluyor burada, ne var? Ben emin miyim acaba buradan aşağıya atlamaya? Aa, pil var. Aa, aa adam ölmüş burada. Tüh. Geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum kendisine. Biraz korkuyorum, buradan bir yere gidecek miyiz niye ya? Kesin koşturmalı bir sahne olacak burada, ben ona eminim. Buradan yukarıya mı gidiliyor? Gerek var mı şu anda gitmeye peki? Yok. Önce bir aşağıya gidelim isterseniz. Şöyle bir gidelim. Aa, aa nasıl gideceğiz yani? Ne diyor burada? Çıkış diyor. Çıkış orası da biz nasıl gideceğiz oraya? Aa, o zaman buradan kenarda. He tamam, şu bloğun üstünden gideceğiz. Tamam, ben buldum. Ben buldum abi. Çözdüm ben olayı. Şöyle tutunalım. Bu arada biliyorsunuz biz pederin yanına gitmeye çalışıyorduk arkadaşlar oyunda. Onu yanına gidip onu e, görmeye gidiyorduk. Onu da söyleyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi atladım arkadaşlar buraya aşağıya. Kapıyı açalım diyeceğim de önce onu açmak istemiyorum. Buraya doğru gitmek istiyorum da sanki orada da bir kapı var. Ya da orada da bir şey var gibi. Evet, burada kapı var ama oraya gitmek istemiyorum. Önce bir çıkış kapısına bir bakmak istiyorum ben. Şu çıkış kapısına bir bakalım açılabiliyor mu? Tabii öyle basit değil yani. Öyle kaçmak kolay değil bu hapishaneden. Hapishane dediğim deliler hastanesi yani, öyle diyelim. Kafa karışıklığı olmasın. O ne lan? Aa, içeride şey var. Masa var. İsmini unuttum şimdi. Söyleyecektim de ismini unuttum. Evet abi. Gördüğünüz gibi şuraya gideceğiz arkadaşlar. Şu kısma gideceğiz.
Burası ne ya? Tiyatro mu burası? Aa. Aa, beyaz perdenin olduğu yere gidiyoruz. Aa. Aa, beyaz perde. Beyaz perde bakın. Beyaz perdenin olduğu yerdeyiz arkadaşlar şu anda. Beyaz perde. Herhalde bunların sinema salonu herhalde. Oo abi, ben burada var ya bir tane sahne getireceğim size var ya. O filmi gerçekten izleyin. Ee, o sahne geliyor şu anda. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, o sahnedeki o filme benzetmişler burayı. Çünkü e, yani o film bayağı bir güzel. Onu izleyin. E, ismi de zaten yazdı orada gördüğünüz gibi. Neden dersem çünkü burası gerçekten o filmdeki sahneye andırıyor. O filmin sonundaki sahneyi andırıyor arkadaşlar. Burada bir tane e, ya o filmde bir tane e, adam vardı. Yani adamı bağlamışlardı. Zaten gördünüz demin de. E, o ne lan? Ne oluyor?
Uh, exit interview recorded December twenty-seventh, nineteen eighty-five in Los Alamos, New Mexico.
Ne oluyor lan? Aa!
Clearance Sierra Alpha, subject Doctor Rudolf Wernicke, one four eight six six.
Ne açıyorsun?
The films are clear.
Bu ne lan?
Uh, there was no alteration to the footage at all, no trickery?
Yarasa mamyun mu ne bu? Böyle yakından izleyelim.
None. In the environment is capable of extraordinary. You're saying
Şuraya bir bakmak. Buraya, bu odaya hiç girmek bile istemiyorum da korkuyorum ben ya. Burada bir şey yok.
only a subject will witness the horror.
Buraya nereye gidiyor burası?
Do you believe the subject achieved something supernatural?
Ne oluyor lan?
No.
You have to find Wernicke.
But they contacted something supernatural.
Only way.
Not me. Is supernatural. Then what was it? You said Project Walrider was a gateway.
Burası daha demin geldiğimiz yer.
A gate to what?
Burası neresi? Burada dur bekle, oraya git gideceğim şimdi. Şuraya bir yukarıya çıkayım. Aa, sinema film yeri. Aa, oyun filmi. Aa, sinemadayız abi. Sinemalarda, yakında sinemalarda olacağız. Bakalım bu hayalimiz olabilecek mi? Şurada bir anahtar var ama biz bu anahtarı aldığımız zaman bize bir şeyler olacağını ben adım gibi eminim. Bak, içeride bir şeyler var. Kapıyı açalım. Allah! Abi! Abi sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Kapıyı açsana kapıyı. Aa, aa, içeride kaldı anahtar. Aa, niye böyle bir şey yaptı bu? Niye böyle bir şey yaptı? Aa, pil var burada. Bu, bunu alalım bari. Abi bu kapıyı niye açamıyoruz biz yani? Niye böyle bir şey yaptı bu müptezel, anlamadım. Şuradaki pili alacaktım neredeyse. Neyse, şöyle bir hızlı bir şekilde gidelim. Buradan yandan içeriye mi gireceğim? Karşıya mı atlayacağım bilmiyorum. Bir atlayayım bakalım karşıya. Tamam, atladım.
Aa, kapıyı açmış bak. Kapıyı açmış. Anahtarı aldım ama bir şey olmayacağını nereden bilelim? Olabilir de olmayabilir de yani. Bilmiyorum artık, kazamız mübarek olsun. Bilmiyorum yani. Evet, şu an aldık. Ama şu an e, hani o kapı vardı ya, oraya gideceğiz arkadaşlar. Oraya gidelim. O ne lan? Oha! E nasıl yapacağız abi? Anlık herhalde. O anlık kapıyı açacağım, çıkacağım. Kapat kapıyı, kapat. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Tamam. Tamam, bitiriyoruz abi. Bitiriyoruz. Tamam. Tamam, evet. Yeni bir yere geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu adam bizi öldürüyor mu ben merak ettim. Neyse boşver. O kendi halinde takılsın. Arkadaşlar ne yapalım, dilerseniz bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, bu yedinci bölümdü. sekizinci bölümden kaldığımız yerden devam ederiz. Ee, umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Gördüğünüz gibi asansör geldi. Herhalde buradan aşağı ineceğiz ya da yukarıya gideceğiz, bilmiyorum artık. Onu e, sekizinci bölümde göreceğiz. Umarım dediğim gibi bu videoyu sevmişsinizdir. Daha fazla Outlast'ın e, Outlast videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve de yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.